Dokuz Kupa kartı, tarot desteğinde arzu ve tatminle ilişkilendirilen güçlü bir karttır. Bu kart genellikle kişinin derin isteklerinin gerçekleşeceğini ve hayallerinin gerçek olma potansiyelini simgeler. Bu bağlamda, duygusal tatmin ve mutluluk avcısı olan bir kart olarak ortaya çıkar. Bu kartın belirmesi, kişisel başarıyı, özellikle de duygusal alanlarda sevinç ve memnuniyet yaşayacağınızı gösterir. Hayallerinize daha yakın hissedebilir ve geçmişte yaptığınız çabaların karşılığını alacağınız bir dönemin kapıları açılabilir. Aynı zamanda bu kart aynı zamanda selameti ve huzuru işaret ederken aşırı aşırılıklara dikkat etmenizi hatırlatır. Dokuz Kupa kartı, içsel mutluluk ve kendini gerçekleştirme yolunda ilerlemenin, öz farkındalığın ve kişisel gelişimin önemini vurgular. İçsel hasretlerinize odaklanmak, hayatınızdaki gerçek mutluluğu bulmanızı sağlayacaktır. Bu süreçte sevdiklerinizle paylaşımlarınızı artırmak, günlük yaşamınıza daha fazla neşe katabilir.